Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Cem Zorlu'yu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Bakanlarım, değerli protokol üyeleri, saygıdeğer konuklar, kıymetli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyor. Türkiye Girişimci Buluşması Fikirden Girişime etkinliğimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Dikkatinizi celbetmek için konuşmama şöyle içten ve derinden bir maalesef ile başlamak istiyorum. Maalesef ki bugün hala ülkemizde devletin herhangi bir kurumunda iş bulmak, kendi işini kurmaktan daha evla zannediliyor. Ve ne mutlu ki bu yanılgının farkında olan girişimci, kendi ayakları üstünde duran müstesna bir topluluğa hitap etmekten son derece memnuniyet duyuyorum. Men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki güne eşit olan ziyandadır buyuruyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Biliyoruz ki girişimcilerin gücü gelecek günlerini geçen günlerinden daha verimli kılmalarından kaynaklanmaktadır. İşte bu noktada Hazreti Peygamber'in sözü bize ne güzel bir rehber ve ne güzel bir önder oluyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak her gün başımıza icat çıkaran bu güzide topluluğun, bu anlamlı etkinliğin paydaşlarından biri olmanın bahtiyarlığını yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Değerli konuklar, biliyoruz ki iki gününü birbirinden farklı kılmayan kişi kendisiyle birlikte çevresini de çoraklaştırır. Su toprak için nasıl yaşam kaynağı ise girişim de ekonominin kaynağıdır. Susuz topraklar nasıl çoraklaşırsa, yatırımsız ekonomiler de aynı sonu paylaşır. O yüzden girişim dediğimiz olgu ülkeler için hayati önemi haizdir.
Üretenimiz tüketenimizden daha fazla olursa toplumumuz zenginleşir. Ay yıldızımızın sınırları aşar, dünyanın dört bir tarafına kadim değerlerimizi daha güçlü bir şekilde taşırız. Ne mutlu ki bugün toplumumuza girişimci ruhun daha fazla aşılanması ve girişimci ekosisteminin güçlendirilmesi için ortak bir bilinçle büyük çabalar yürütülüyor, güzel gelişmeler yaşanıyor. Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde gerçekleştirilen ve bugün bir araya gelmemize vesile olan bu anlamlı etkinlikten tutun, ülkemizin gururu Teknofest etkinliğine, üniversitelerimizin teknoloji geliştirme bölgelerine kadar devletimizin tüm alanlarda girişimcimizin arkasında bir rüzgar gibi olduğunu görmekteyiz. Ülkemizin son dönemde elde, elde ettiği kazanımlara, sanayi ve teknoloji alanında yaptığı atılımlara baktığımızda gurur duyduğumuz sonuçlara ulaştığımızı ve bunun neticesinde dünya arenasında daha güçlü, daha cesur adımlarla yürüdüğümüzü görmekteyiz. Biliyoruz ki büyük ve güçlü bir Türkiye'nin yolu elbette üretimden, daha da önemlisi katma değerli üretimden geçmektedir. Üretmeyen tüketilmeye mahkumdur. Bu nedenle Türkiye için üreten, yatırım yapan, yeni iş kuran, işini geliştiren, yurt içinde ve yurt dışında başarılar elde eden girişimcilerimize günümüz şartlarında daha da fazla ihtiyacımız bulunmaktadır. Çünkü bugün biliyoruz ki girişimciler sınırsız dünyanın en etkili ve en güçlü ordularıdır. Girişimci dünyayı silahla değil, fikirleriyle, ürün ve hizmetleriyle fetheder, gittiği yerleri ekonomik ve kültürel etkileriyle dönüştürür. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonunu göz önünde bulundurduğumuzda Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali girişimcimiz, dünyamız her zamankinden daha güçlü bir şekilde elini taşın altına koyuyor ve üretiyor, girişimci ruhundan da asla vazgeçmiyor. Girişimcimizin arkasındaki rüzgar asla kesilmeyecek inşallah. Sağlam iradeye yaslanacak, birlik ve beraberlik içerisinde önümüzdeki takozları kaldırarak kutlu yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Rabbim girişimcilerimizin aldığı riskleri mis gibi sonuçlara tebdil ve tahvil eylesin.
Girişimci ve yenilikçi ruhumuzla ecdadımızın, ecdadın bıraktığı mirası Türkiye yüzyılıyla taçlandırmayı diliyor. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde emeği geçen Girişimci İş, İş Adamları Vakfı'nı ve bütün paydaşlarını tebrik ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet olun.